Oğlum şu adama kill vermeyin ya. Orospu çocuğu.
Ya onu ne ara yaptın ya? Kemal beyinsiz yapmış. <laughs> Ya oğlum ya. Vallahi. Biri de sen Garbarius yapmış. Allah Allah ya. Ya tipe bak oğlum.
Geçen <laughs> geçen değiştirmeyi düşündüm de değiştirmedim galiba ısrarcı.
Kemal beyinsiz fena ya.
Ha, be careful long yok.
Tünel tünel tünel. B B B B.
O B bu arada herkes girsin.
Ya gitti kel.
Helal olsun. Niko yaz orayı. Senden haberleri yok mu oğlum daha?
Helal.
Niko senden haberleri yok.